Getir bu yana, getir bu yana.
Getir bu yana.
Cemal, bu tarafa atın biraz.
Şöyle.
Şöyle mangası geçsin.
Şurayı şöyle bakabilirsin.
İleri marş!
Açıyorum, açıyorum.
Rahmet eylesin. Gazilerimize rahmet eylesin. Hayatta olan gazilerimiz varsa sağlık, sıhhat, afiyetle hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Bizlere de son nefesimizde imanla göçmeyi nasip eylesin. Cenaze namazı hususunda bir şey hatırlatmak isterim. Cenaze namazının nasıl kılınacağını biliyorsunuz ama toplu halde bu kıldığımız ibadetin ne olduğunu şöyle çok kısa bir izah etmek isterim. Bütün ibadetlerde olduğu gibi cenaze namazında da niyet etmek farzdır. Yani er kişi niyetine diye niyet etmemiz gerekiyor. Bu farzdır. Bu cenaze namazının dışındaki şartlarındandır. İçerisinde iki tane şart daha vardır. Birisi ayakta durmak, Öbür diğeri de tekbirlerdir. Bu cenaze namazını böyle bilmenizi istirham ederim. Her zaman söylenmeye, duyulmayabilir. Demek ki cenaze namazının 3 tane farzı var. Sohbetim esnasında caminin içerisinde işaret ettim. Bir tanesi namaza başlamadan önce olan şart ki o niyettir. Öbürü de ayakta durmak ve tekbirleri almaktır. 3 tane farzı vardır. Cenab-ı Hak kabul buyursun inşallah. Namaza geçiyoruz.
Kişi niyetine, uyun hazır olan imama, Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine, uyun hazır olan imama. Buyurun cenaze namazına.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehit Dursun kardeşimize hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal olsun diyenlerin akıbetleri de hayır olsun. Ruhu için Fatiha.
الإنسان أنا خلقناه من وضرب لنا مثلا ونسي جعل لكم من الشجر الأخضر.
Kardeşim, başınız sağ olsun diyorum. Allah rahmet eylesin. Yeri mekan cennet olsun diyorum. Sizlere de sabırlar diliyorum. Silah arkadaşlar olarak babanızın hatırası bu bayrağı öpüyorum. Sana teslim ediyorum. Kardeşim.
Dik durun. Allah sabır versin. Bizden istediğiniz bir şey varsa her zaman için sizlerle beraberiz. Biz zaten aynı amacın hizmetkarlarıyız yani.